Ben ne yapacağım şimdi? Resmen hayatım kaydı.
Bak, oyalanmadan buradan gitmemiz lazım.
Mahvoldum ben. Bittim ben.
Hiçbir şey olmayacak. Acele etmemiz gerek Selin.
Birini öldürdüm ben. Ne yaptım ben? Ne yaptım ben?
Bak, şimdi beni iyi dinle. Bana güven. Hiçbir şey olmayacak. Sen sadece dediklerimi yap. Seni eve bırakacağım. Arabayı da ben alacağım. Her şeyi temizleyeceğim, tamam mı? Hiçbir sorun çıkmayacak. Böyle bir şey hiç yaşanmadı, anladın mı? Güzel. Şimdi bir an önce gitmemiz lazım. Hadi. Şurası mı?
Hı hı.
Söylediğim gibi, tamam mı? Benden haber bekleyeceksin.
Tamam.
Hadi git şimdi.
Sen olmasaydın ne yapardım? Çok teşekkür ederim.
Selin. Hoş geldin kızım. Ne yaptınız?
Hiç baba. Bir şey yapmadık. Çok yorgunum, odama geçeceğim.
Arkadaşının annesi nasıl oldu?
Kim?
Merve'nin annesi hasta değil miydi?
Ha, iyi. İyi baba.
Sen neden ağladın o zaman?
Yo, ağlamadım baba.
Kızım, gözlerin kıpkırmızı.
Şeytan nerede baba? Mamasını verdin mi?
Bana bak bakayım sen. Bacağındaki çamur ne? Kızım ne oldu?
Çok kötü bir şey oldu baba.
Gel.
Ben birini öldürdüm.
Ne? Ne yaptın?
Arabamla bir adama çarptım.
Gel. Gel otur şöyle bakayım. Gel. Geç otur şöyle. Kızım. Kızım sen ne diyorsun?
Aniden önüme çıktı. Fark ettiğimde çok geçti. Frene bile basamadım. Çok üzgünüm baba.
Kime çarptın kızım? Nerede adam şimdi?
Bilmiyorum baba. Çarptıktan sonra kaçtık.
Kaçtınız mı? Kimse gördü mü?
Merve ile bir ortak arkadaşımız vardı yanımda. Onu evine bırakacaktım. Şimdi arabayı da o aldı. Her şeyi halledeceğini söyledi baba.
Kızım ne yaptın sen? Kimmiş o arkadaşın? Adı ne?
Sarp.
Sarp. Ver bakayım şunun telefonunu bana. Selin ver şu telefonu. Sen çık odana. Alo.
Turgut, aldın mı kötü haberi?
Sakın kızıma zarar verecek bir şey yapma.
Bu gece rahat uyu. Merak etme, polis kapını çalmayacak.
Neredesin? Söyle geleyim.
Zamanında biz seni bekledik, gelmedin. Şimdi sen bekleyeceksin. Yarın görüşeceğiz. Yeri ve saati bildiririm.
Yüce Majeste, Büyük Efendi buradayken gösterdiğiniz güvenlik zaafı nedeniyle çok sinirlendi Kane. Yerimizi nasıl bulduklarını öğrenebildin mi?
Armageddon'un arkasında adam bırakmadığını öğrendiler. Bunu bize karşı kullanıyorlar.
Bu kabul törenimizin ikinci kez deşifre olmasına bahane olamaz. Bu zaafı nasıl çözmeyi düşünüyorsun Kane?
Armageddon'un bir ölüm ordusu olmasının sebebi bu ritüeller. Sonucu ne olursa olsun bundan vazgeçemeyiz.
Başarısızlığını bizim ritüellerimize bağlama Kane. Bunun Armageddon'un en önemli motivasyonlarından biri olduğunu elbette ki biliyorum. Ama 90 günlük zaman sınırında da bunu yapabilirsin. Hemen almak için neden bu kadar acele ediyorsun?
Bu topraklarda bir gün bile kalmalarını istemiyorum.
Asırlardır biz bu topraklardan besleniyoruz. Bu ritüellerimiz son günlerde büyük kayıplar vermemize neden oldu. Bunların sorumlusu da sensin. Asıl bulman gereken düşmanımızın bunu nasıl öğrendiğidir.
Beni sorguluyor musunuz?
Hayır Kane. Yalnız Yüce Majeste'nin de bu olanlar karşısında daha fazla sessiz kalacağını sanmıyorum.
Yarın gece yarısından sonra bunları verdiğim adrese ulaştır. Sakın karıştırma.
Merak etme Cahit.
Tebrik ederim Cahit. Sonunda aramızdasın. Üstad seni görmek istiyor.
Nereden geldiğini bilmiyoruz. Bahçede bulduk. İçerisinde hard disk var. Arthur'a götürün. Tamam.
Burada.